ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik. Ey Muhammed! İşte bu ve benzeri ayeti kerimelerle sevgili Peygamberimiz karanlıklar içerisinde olan insanları Kur'an-ı Kerim ile aydınlığa çıkarmanın mücadelesini verdi. yirmi üç sene boyunca, on üç sene Mekke'de, on sene Medine-i Münevvere'de Yesrib'i aydınlanmış şehir anlamına gelen Medine-i Münevvere'ye dönüştürdü. Hicretin sekizinci yılında Mekke'den ayrılırken hani demişti ya, Sevr Dağı'nda artık son göründüğü yerde, ey Mekke, ey güzel şehir, bilesin ki seni çok seviyorum. Mecbur kalmasaydım seni terk etmezdim, senden ayrılmazdım. Ama bir gün sana döneceğim demişti ya, işte hicretin sekizinci yılında Yine Rabbimizin emriyle ve izniyle Mekke'nin fethi nasip oldu. Dünyada kansız, çatışmasız, kavgasız bir bölgenin, bir şehrin, bir beldenin fethine en önemli örnektir Mekke'nin fethi. Müslümanlar hicretin sekizinci yılında Mekke'yi fethetti. İşte ondan sonra diğer şehirlerin fetihleri başladı. Hendek Muharebesi'nde Allah Resulü Efendimiz'e bir fetih daha müjdelenmişti. Kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onun askeri ne güzel askerdir. Hadis-i şerifiyle Allah Resulü Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra İstanbul'un da fethedileceğini müjdelemişti. O fetih nice komutanlara nasip olmadı. Hazreti Eyyub el-Ensari, Halid İbni Zeyd, Eyyub el-Ensari, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yedi ay boyunca evinde misafir olduğu, Medine-i Münevvere'deki evinde misafir olduğu Halid İbni Zeyd, Eyyub el-Ensari yaşlı olmasına rağmen o müjdeye nail olmak için buralara kadar geldi. İstanbul'a, Konstantiniye'ye geldi. Nasip olmadı. Ama o yolda can verdi. Bugün İstanbul'un manevi mimarlarından, manevi rehberlerinden Eyüp Sultan beldemizde metfun. Ondan sonra da nice insanlar İstanbul'un fethi için mücadele etti. Ama bu müjde Hazreti Fatih Sultan Mehmet'e nasip oldu.
İçinde bulunduğumuz bu büyük mabet Ayasofya seksen altı yıl bugünü bekleyen, işte bundan bir buçuk yıl önce Temmuz ayının yirmi dördünde açılan Ayasofya, fethin bir sembolü olarak, fethin yadigarı olarak İstanbul'un ortasında, merkezinde Müslümanlarla buluştu. Geçen yılda tekrar cemaatine kavuştu, yeniden ibadete açıldı. Bu sabah burada fethin sembolü olan bu camide Mekke'nin fethini andık, Cenab-ı Peygamber'i andık. Ayasofya Camii'nde hep birlikte buluştuk. Cenab-ı Hak günümüzü hayırlı eylesin, ömrümüzü hayırlı eylesin, yılımızı hayırlı eylesin, fethimizi hayırlı eylesin. Bizleri içinde bulunduğumuz her türlü sıkıntılardan muhafaza eylesin, salgın hastalıktan muhafaza eylesin inşallah.
Ve la udvane illa alel-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve ilel cenneti rafika. Ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama. Bifadlike ve cudike ve keremike ya Bizleri nefsimizin eline bir an olun, olsun bırakma. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Kâbetullah'ta, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Öncelikle e, geçirmiş olduğumuz iki bin yirmi bir yılının e, tabii çok e, özellikle salgın hastalık sebebiyle bütün dünyada büyük sıkıntılara sebep olduğunu biliyoruz. iki bin yirmi iki yılı öncelikle e, bu salgın hastalığın ortadan kalkması için e, bir vesile olur. E, dua ediyoruz. Bugün bütün camilerimizde, Türkiye genelinde milletimiz sabah namazların sabah namazında buluştu.
E, iki bin yirmi iki yılının e, hayırla geçmesi e, ve bütün insanlık için hayırlara vesile olması için camilerimizde e, dualar ettik, e, Kur'an-ı Kerim okuduk. Allah kabul eylesin. Fetih ruhlu gençler yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Günümüz hayırlı olsun, sabahımız hayırlı olsun, yılımız hayırlı olsun inşallah.